Tütün. Yazan Ömer Seyfettin, seslendiren Sesli Kütüphane. Cabi Efendi artık bahçeye çıkamaz olmuştu. Zira mutfaktan geçmek icap ediyordu. Aşçı Şulever bacı kendisini görür görmez eteklerine yapışır
Beni tütünü bitti efendi. Tütün ister ben.
diye tuttururdu. Bu leblebi kadar küçük kafalı, dal gibi ince ihtiyar Arap, Cabi Efendi'nin doğduğunu görmüştü. Parlak, abanoz renkli cildini, geçirdiği 70 senenin elemi bozamamıştı. Hala 30 yaşında gibi görünür, hala bir genç halayık gibi dinç, atik, hamarat, bütün evin yemeğini vaktinde pişirirdi. Ömründe hastalık yüzü görmemişti. 60 yıldır bu kubbe gibi geniş kemerli evvel, zaman mutfağında boğaz tokluğuna hizmet eder, evin içinde doğanlarla ölenleri görmek için senede bir iki defa ocağın başından ayrılırdı. Yalnız tütüne iptilası ailenin canını sıkıyordu. Eğer verilse günde bir okka tütün içebilirdi. Cabi Efendi bu haline kızar
Hınzır fellah, sigaradan ne keyif duyuyor.
derdi. Son zamanlarda en adi tütünün paketi bile 8-10 kuruşaydı. Ayda 6-7 lira yalnız Şulever'in tütününe gidiyordu. Hem musibet her tütünü beğenmez, bunun içimi fena, bunun içimi zehir gibi diye söylenip dururdu. Bir gün Cabi Efendi onu ocağın başında uyumuş gördü. İçinden, "Hah, antre vermeden geçebileceğim," dedi. Ayaklarının ucuna basarak bahçe kapısına yaklaştı. Tam açacağı zaman Şulever uyandı.
Benim tütün yok. Ne olacak böyle efendi?
Diye doğruldu.
Sokağa çıkamadım bacı. Yarın alır gelirim.
Benim kafa yerinde değil.
Canım yarın yerine gelir.
Şimdi sizin tütünden verin bir parça.
Pekala.
Cabi Efendi tabakasını açtı. Baktı ki hiç tütün kalmamış. Aç bir hayvan gibi ateş saçan gözleriyle ellerine bakan Arap'a
Dur azıcık, sokağa çıkıyorum. İçeri girince yukarıdan sana gönderirim.
dedi. Açtığı kapıdan çıktı. Sümbüli bir hava büyük bahçeyi gölge içinde bırakmıştı. Biraz dolaştı. Kendi ana lisanını unutan, Türkçeyi öğrenemeyen bu Sudanlı ihtiyar, 9'a kadar sayamadığı halde nasıl tiryaki, nasıl keyif sahibi oluyordu? Bunu düşündü. Demek keyif yalnız akıllı insanlara mahsus değildi. Düşünürken gözü yerdeki kurumuş patlıcan yapraklarına ilişti. Mesela vaktiyle Avrupa'dan içmek için tütün yaprağı getirilecek yerde patlıcan yaprağı getirilseydi. Acaba insanlar bunun da tiryakisi olacaklar mıydı? Mihaniki bir hareketle birkaç yaprak kopardı. Kokladı. Hiç kokusu yoktu. Sonra kuyunun yanındaki kanepeye oturdu. Çıkardığı sedef kaplı çakısıyla bu yaprakları tütün gibi kıydı.
Rengi hakikaten tütüne benziyordu. Tabakasından bir yaprak kağıt çıkardı. Bir sigara sardı. Çakmağı çaktı. Yaktığı sigarayı bir nefes çekti. Azıcık daha öksürükten boğulacaktı. Sigarayı yere fırlattı.
Hay Allah belasını versin. İşte tam şulevere layık tütün.
Gülümsedi. Kıydığı yaprakları boş tabakasına doldurdu. Kalktı, mutfağa girdi.
Bacı sana kendi tütünümden vereceğim ama her vakit istemeyeceksin.
Dedi.
Niçin her vakit vermeyeceksin?
Çünkü çok pahalıdır. Bundan yalnız padişah içer.
Tabakayı Şulever'e uzattı. Arap hemen bir sigara sardı. Eğildi, maltızdaki tencerenin altından yaktı. Fosur fosur içmeye başladı. Fakat hiç öksürmüyordu. Cabi Efendi gülmekten katılıyordu.
Nasıl bacı?
Ne güzel, ne tatlı. Padişah tütünü, ne olacak?
Ağır koku fışkırtan dumanları savuruyordu. Cabi Efendi tabakasındaki patlıcan yapraklarının hepsini, sevincinden eteklerini öpen aşçısının meşin kesesine boşalttı. Artık birkaç ay geçti. Cabi Efendi
Hınzır fellahın bir şeyden anladığı yok. Nafile yere para sarf ettiriyor.
diye ona verilen tütünün miktarını azaltmıştı. Ama günler geçtikçe Şulever fenalaşıyor, bütün bütün zayıflıyordu. Nihayet bir sabah yatağından kalkamadı. Getirilen doktor,
Ayol bu bitmiş. Nabzı 25 atıyor. Yarına çıkmaz.
dedi. Veda için bütün aile zavallının yatağı etrafında toplandılar. Kilerden zemzem testisi de çıkarıldı. Cabi Efendi dalgın yatan aşçısına hazin hazin baktı. Çok üzülen gelinine döndü.
Ne olacak? Yaşamanın sonu hep ölüm işte.
Dedi. Sonra ilave etti.
Herhalde 80 yaşından ziyade. Ben doğduğum vakit 30 yaşında imiş. Hastalığı ihtiyarlık.
Bu sözleri işiten Şulever birdenbire gözlerini açtı, Adem'den aksediyor sanılan keskin, derin bir sesle.
Hayır, hayır, ben ihtiyarlıktan değil, tütünsüzlükten ölüyor.
Tütünsüzlükten mi?
Ya,
Cabi Efendi yatağa eğildi.
Niçin öyle söylüyorsun bacı? Sana her gün 8 kuruşluk bir paket tütün vermiyor muydum?
veriyordunuz. Ama ben o paketleri hep bahçedeki boş kazanın içine attı.
Niçin içmedin?
Padişahın tütününden içtikten sonra onlar zehir gibi geliyordu. İçemiyordum.
Cabi Efendi gözlerini açtı.
Hangi padişahın tütününden?
Diye sordu.
Hani bir gün bahçeden girince bana vermiştiniz.
Ayol onlar patlıcan yaprağıydı.
Yalan, yalan,
Vallahi billahi bacı.
yalan. Ben tütünden anlar çok. O şeker gibi bir şeydi.
Cabi Efendi aşçısını verdiği şeyin patlıcan yaprağı olduğuna bir türlü inandıramadı.
Kızlar koşup bahçede boş kazana baktılar. Hakikaten açılmamış paketlerle doluydu. Doktorun dediği aynıyla çıktı. Ertesi gün Şulever ölüyordu. Ağzına uzatılan zemzem fincanını kurumuş, pörsük dudaklarıyla itti.
Bana padişahın tütününden bir parça verin.
Dedi. Ev halkının hepsi bu son arzuyu yerine getirmek için bir tarafa koştu ve civar bostanlara dağıldılar. Bir tane olsun kurumuş patlıcan yaprağı aradılar fakat bulamadılar. Çünkü mevsimi değildi. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.